Bitirmişler mi? Sesleri geliyor. Vay canına. Süper olmuş. Efe, anneciğim. Efe aferin anne. Çok sevindim.
Ne için?
Yemeğini de yemişsin. Salonu pırıl pırıl yapmışsınız.
Anne.
Ha?
Ben yapmadım ki.
Kim yaptı?
Bilmiyorum. Yaptım.
Emircik salonu
Şaka yaptım. İkimiz de yaptık.
Aferin oğluma. Çok teşekkür ediyorum Efe.
Emir arabaları aşağı.
Çok mutlu oldum. Dile benden ne dilersen.
Ee, ee.
Evet. Hala bekliyorum.
Şimdi buldum.
Ne?
Bugün istediğimiz kadar yaramazlık yapacağız.
Tamam, bugün istediğiniz kadar yaramazlık yapabilirsiniz. İzin veriyorum. Anlaştık mı? Şimdi inerken anlaştık yaparken düşmeyesin oradan. Efe dikkat et. Ne yapıyorsun? Kardeşine dikkat et annem. Ama Emir buralı. Sanki yaramazlığın içinde dağıtma olmasa olur mu?
Hayır tabii ki de.
Neyse artık toplarız, yapacak bir şey yok.
Emir arabaları kırma.
Beni, beni çok mutlu ettiniz. Vay canına, ne güzel deneyler. Efe bir deney gördüm. Şurada. Baksana anneciğim, şunu yapalım mı biz de?
Yapalım.
Ha?
Hadi. Hadi yapalım.
Hemen daha bakmadan yapalım diyorsun ama.
Hadi yapalım, gördüm burada. Ee, süt mü var? Süt var sanki.
Bak bal koymuş, nar ekşisi, süt, bulaşık deterjanı, ver bakayım.
Süt su.
Ondan sonra su, yağ, kolonya ve hiçbiri birbirine karışmamış. Nasıl oluyor bu ya?
Bak.
Sihir mi var içinde?
Belki olmayacak çünkü hiçbiri olmuyor zaten bizde şimdi. O da doğru. <laughs> Olmayabilir de olabilir de.
Dur bakalım, hadi de. Hadi deneyelim o zaman, başlayalım. Anneciğim bütün malzemeler burada. Balı al gel. Efe nerede kaldın? Heh, balı da getirdin mi? Tamam. Bütün malzemelerimiz burada. Şimdi hangisiyle başlasak acaba?
Hmm, süt.
Sütle.
Ya da dur oradan bakalım.
Orada, orada ilk, burada ilk balla başlamışlar anneciğim.
Bu hepsi büyük bir tane bardak mıdır?
Yok.
Evet, bir tane bu doldurmuşlar sırayla. Biz de ilk balla başlayalım o zaman. Ama bir yardım isteyelim mi? Yardımımıza kim koşuyor? Teyzen, teyzeye seslen. Sessiz sessiz seslen.
Teyze. Teyze. Duymadı mı beni acaba? Teyze.
Heh, geldi geldi geldi. Teyze geldi.
Emir uyuyor, Emir uyuyor, sessiz.
Tamam. Teyzesi, biz şu deneyi yapacağız. Bize yardım eder misin? Önce balla başlamamız lazım.
Ne bu?
Bu sıvıların hiçbiri birbirine karışmıyor.
Hı hı.
Sebebi de yoğunluklarıymış.
Ee,
Aa, tamam deneyelim biz de.
Evet, çok merak etti bu deneyi. Biz de başlamak istiyoruz. Önce bir bal için bize yardım et bakalım. Önce kabımıza biraz bal koyalım. Balı açtık.
Şimdi baldan döküyoruz içine. Balımızı döktük. Ama o biraz az geldi.
Ama biraz daha fazla olması lazım sanki.
Sanki o biraz az geldi. Biraz daha bal lazım bize.
Mecbur biraz daha koyacağız.
Evet, birazcık daha bal koyuyoruz. Bakalım.
Bu işin sonu kötü bitebilir, onu söyleyeyim.
Şimdi balımızı koyduk.
Olur mu bu kadar?
Tamam, bence bal iyi. Ne dersin Efe?
Bu işin sonu kötü bitebilir ama iyi
Bal,
Sanki bir kaşık daha mı koymak lazım?
oluyor bence.
bal yeter. Şimdi sıra neydi bakalım? Bu sefer sırasıyla gideceğim bak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu yanlardaki balı temizlememiz gerekir mi acaba?
Hmm, bilemedim.
Ben onu hemen temizleyeyim mi?
Tamam olur, biz böyle bekleyelim o zaman bir.
Şey,
Şimdi teyzen temizledi. Sıra hangisinde bakalım.
bu işin iyi bitecek, kötü bitecek.
Anneciğim iyi bitecek, merak etme.
İyi, bence de iyi bitecek.
Şimdi sıra nar ekşisinde. Hadi bakalım, nar ekşimiz şurada. <laughs> Nar ekşisini döküyor teyzen. İyi izle.
Çok kötü bir aktivite yaptım.
Şöyle yandan dökmeyeceğim çünkü bütün bardağı şey yapar.
Döküyoruz. Evet. Dökelim, dökelim, dökelim.
Hafif dökelim.
Hadi dibim.
Bakalım karışacak mı? Şimdi göreceğiz. Ee, yine karıştı ya.
Diu diu diu
Yo, belki de karışmadı.
Nasıl karışmadı?
diu di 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 di.
Bakayım.
Karıştı.
Kaçtı. Ben bir şov aldım açtım. Bütün her şey mahvoldu.
Üf, anneciğim ya.
Ben dedim ki her şey oluyor.
Belki bir dakika diğerleri karışmaz. Bir bakalım.
Devam edelim. Sırada ne var? Şimdi sırada sütümüz var. Sütü sen dökmek ister misin?
Yok bu iş. Hayır.
Efe sanki karışmamış gibi.
Bak şöyle ışıkta tutalım.
Bakayım. Böyle olmuyor da ben şöyle tutarsam.
Işıkta tam şöyle tutalım. Şu taraftan.
Bu işin sonu iyi bitecek.
Aslında karışmamış.
Evet, balımız bizim Efe köy balı ya, ondan dolayı biraz koyu renk.
Yok bu işin sonu kötü bitecek.
Efe, hadi sütte sıra, sütümüzü alalım.
<laughs>
Süt dökelim birazcık da bakalım. Şimdi anlayacağız asıl karışıp karışmadığını.
Ama o karışmamış.
Bence değil.
Bu koyu bir bal. Onun için öyle duruyor.
Evet, şimdi sütü döküyoruz.
Ay, şimdi anlayacağız. Hadi geliyor.
Efe?
Karışmadı.
Efe karışmadı.
Bir günde böyle şeyler olmaması istiyorum.
Karışmadı.
<laughs> Baksana süper. Bakalım sırada ne var?
Karıştı.
Hayır hayır hayır, karışmadı.
Camdan karıştı.
Ama minicik olur annem o kadar. Sıradakine bakalım. Sırada bulaşık
Bulaşık.
Kolonya.
deterjanı var. Bulaşık deterjanını sen dökmek ister misin?
Aa.
Al bakalım. Bulaşık deterjanı sende.
Hayır dedi baba.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İstemiyorum.
Değdirmeyeceksin, tamam mı?
Değdirme bir yere, ortadan dök.
Ortadan. Teyzesi yardım etsin ona.
Yardım edeyim mi?
Heh.
Gel beraber dökelim.
Evet, yavaş yavaş dök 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 dök.
Dök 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 dök. İyice dök. Dök ki biraz dolsun ki anlayalım.
Sanki yeter.
Konuşmadı.
Karışmadı gibi.
Yeter bence. Yukarı çıkıyor. Karışmadı, merak etmeyin. Efe karışmadı.
Karışmadı, karışmadı.
Yok bu işin sonu kötü, bit kötü bitecek.
Şunu hemen.
Anneciğim kötü bitmiyor.
Kötü bitmesin zaten daha iyi.
Evet, şimdi sıradakine bakalım. Sıradaki su.
Su. Renkli su.
Efe, Renkli suyu.
Su mu?
Biz de hazırladık renkli su. Şimdi sırada bu var. Bunu dökeceksiniz.
Bu karışacak. Bu karışacak.
Beraber dökün bence teyzenle. Efe korkuyorum. Yavaş yavaş dökün.
Ben de korkuyorum.
Ama yavaş dökün dedim. Ne yaptınız? Çok yeter, çok hızlı döktünüz siz.
Oldu. Aa.
Bence çok güzel bir şey çıktı sanki. Ama hayır bak.
Ama hayır, çok hızlı döktünüz. Yavaş dökmeniz gerekirdi. Bu.
Ama yine de beyazla karışmadı.
Ama hayır, karıştı.
Açtım ağzımı böyle aç, açtım ağzımı, bütün her şey kötü oldu.
Hayır, beyazla karışmadı.
Hayır annem, çok hızlı döktünüz diye oldu. Neyse devam edelim bakalım.
Hep teyzemin
Şimdi sıra yağda. Hadi yağ dökelim. Şimdi sıra yağ döküyoruz. Yağ da dökelim bakalım. Yavaş yavaş dökün bu sefer.
Hı.
Çok yavaş. Yağ dökülüyor. Yağ nerede? Efe yağ karışmadı.
Ya ey, ya karışmadı.
Bak en üstte. Görüyor musun?
ya çıkmadı daha doğrusu da.
Bak yağ burada burada.
Bak biz buradan net görüyoruz Efe.
Evet, sen nasıl göremiyorsun? Göremedin mi hala?
Bu daha çok domatesin şeyine benzedi.
Efe, <laughs> Efe bak şimdi bak. Efe bak şimdi göreceksin.
Kesilmiş haline.
Görüyor musun?
Gördüm gördüm gördüm.
Ha?
Ama ortadaki renk çok güzel olmadı mı?
O ortadaki domatesin kesilmiş hali gibi oldu.
Değişik o. <laughs> Bakalım son bir şey kaldı. Sıra kolonyada.
Hmm.
Bizim kolonyamız mavi renk biliyorsun ki. Bak ne olur yavaş dökün.
Ben dökmüyorum o yüzden.
Beni lütfen yavaş dökün.
Ben dökmüyorum.
Haydi dökün bakalım kolonyayı. Çok yavaş.
Geliyor. Yavaş yavaş geliyor.
Denemeyelim.
Geliyor mu kolonya?
Geliyor.
Geliyor ama kötü bitiyor.
Hani?
Bir dakika.
Diu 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 diu.
Ah, mora döndü.
Kolonyayı dökün dökün biraz daha
E doğru çünkü.
Dedim ya.
bence. Aa, ne değişik oldu içinde. Aa yok yok yok, karış.
Aa.
Hafif karıştı, hafif karışmadı.
Diu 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 diu.
Hayır, karışmadı, karışmadı.
Anneciğim sana bir şey diyeyim mi? Bu deneyimiz daha başarılı sence. Ne dersin?
Bence bu deney başarılı.
Evet, çünkü ben açtım ağzımı, çok açmadım. O yüzden çok bitmedi su.
Peki sana bir şey soracağım. Bazıları karıştı, bazıları karışmadı. Ama baktığında hepsi bunların sıvı. Neden karışıyorlar ya da neden karışmıyor bunlar sence?
Eee yok.
Bir fikrin var mı? Söyleyeyim mi sana?
Ne?
Çünkü hepsi farklı bir...
Çünkü hepsi rengi farklı,
Ben şöyle
Bak.
rengi faydası da farklı.
tutayım mı?
Anneciğim bunların faydası yok. Deterjanın faydası olmaz.
Evet doğru.
Ben sana söyleyeyim mi Efe? Kimisi alkollü, kimisi içinde kimyasal madde var, kimisi sade su.
Sütlü.
Hepsinin yoğunlukları birbirinden farklı diye anne.
Bunu unuttuk. Bir de şunu, bir de şunu. Neyse onları, neyse onları bir geçeyim.
Hepsini döktük. Ama bence yine de güzel bir etkinlik oldu Efe.
Tam şu yan domates, domates gibi oldu bence.
Gezegen gibi duruyor.
Ben yanlar domates oldu.
<laughs> Sen beğendin mi peki?
Evet, yanları çok beğendim.
Ben de çok beğendim. O yüzden bence...
Aa bak en sevdiğim yer renk çıkmış, pembe.
Evet. Peki sana bir şey soracağım Efe. Arkadaşlarına yapmalarını tavsiye eder misin? Ben ederim.
Ben ederim.
<laughs> Sen de.
Ama bu kadar ederim.
Bence de arkadaşlar annelerinizle kesin bu deneyi yapın.
<laughs>
Gayet eğlenceli bir deney.
Ama tek başına da sakın.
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 Aferin.
Sakın.
Sakın yapmayın.